Bugün sizlerle olumsuz düşüncelerden arınma seansı ve meditasyonu yapacağız. Dikkatinizi derin nefes almaya ve vermeye yönlendirin. Kendinizi güvende hissettiğiniz bir ortamda rahatça oturun veya uzanın. Gözlerimizi kapatalım. Dikkatimizi derin nefes almaya ve vermeye yönlendirelim. Bioenerji ile birlikte olumsuz düşüncelerimizden arınma seansı ve meditasyonunda kendimizi tamamen muhteşem bir şekilde rahatlamaya, her derin nefeste tüm bedeninizin enerjiye doymasına izin verin. Başlayalım. Derin derin nefes alalım. Nefes verelim. Derin derin nefes alalım. Bekleyelim. Nefes verelim. Ve yine bekleyelim. Derin nefes alalım. Bekleyelim. Derin nefes verelim. Yine bekleyelim. Derin bir nefes alalım. Bekleyelim. Derin bir nefes verelim. Yavaş yavaş zihnimizin derinliklerine ilerleyeceğiz. Pozitif enerji dalgasının sizi sarmasına izin verin. Gözlerimizi kapatalım. Ellerimizi gökyüzüne çevirelim. İlahi kaynaktan gelen mucize enerjilerin avuç içlerine akmasına ve bedeninize yayılmasına izin verin. Bu yönlendirmeli meditasyonda sana içindeki olumsuz konuşmalardan etkilenmemenin bir yolunu sunuyorum.
Benden yana enerji sizlere akmaya başladı. Burada beni dinleyen bütün misafirlerim, kursiyerlerim ve danışanlarım, hepinize olumsuz düşüncelerinde beni dinleyen misafirlerim, danışanlarım ve kursiyerlerim, biyoenerjim ile olumsuz düşüncelerinizden arınmanıza ve meditasyon konusunda katkı sağlamaya niyet ediyorum. Neredeyse hepimiz içimizden kendi kendimize konuşuruz. Bu konuştuklarımızı, negatif düşüncelerimizin tamamını iptal edelim. İptal etmeye izin verdiğinizi varsayıyorum. Mucize enerjiler benim ellerimden, ilahi kaynaktan sizin avuçlarınıza akıyor. Avuçlarımıza odaklı kalalım lütfen. Her nerede kendinizi kilitlediyseniz, negatife düştüyseniz, bunlardan biraz arınalım. Hadi biraz rahatlayalım. Kaygılardan, gelecek endişesinden biraz uzaklaşma zamanı şu an. Şu anı kendinize hediye edin. Her olayda, her durumda, her zaman en kötü senaryoların başımıza gelebileceğini veya nedenlerin yanlış gidebileceği hakkında düşünür dururuz. Her olayda, her durumda, her zaman en kötü senaryoların başımıza gelebileceğini veya nelerin yanlış gidebileceğini hakkında düşünür dururuz. Huzurumuzu, mutluluğumuzu kaçıran o alışkanlıklar aslında beynimizin bizi korumak istemesinden kaynaklıdır.
Ona göre hayatta kalmak, huzur bulmaktan daha önemlidir. Bu nedenle olası tehlikelere karşı dikkatli olmamız için bizi uyarır. Sürekli dikkat etmenin aslında mümkün olmadığını, yeri geldiğinde rahatlamanın ve sakinleşmenin ne kadar gerekli olduğunu bilemez. Ve zihnimiz durmaksızın karşı karşıya olduğumuz durumlarla ilgili olumsuz senaryolar çizer. İhtimalleri tartar durur. Bu esnada konuştukça konuşur. Negatif olayları büyütür. Zihnimiz mutluluğu, huzuru, parayı çok düşünerek çağırır ve evren bize onu verir. Negatif, olumsuz düşünceleri büyütürse evren bize negatifi servis eder. Zihnimiz haddini aşarak bizi yorar ve keyfimizi kaçırır. Pek çok kişi bu yüzden kendi kendilerine zorluğun büyük olduğunu, işlerin yolunda gitmeyeceğini, zaten yeterince iyi ve yeterince zeki olmadığını anlatıp durur kendilerine. Zihin gerçekte şüpheli hikayeler anlatıp olayı çarpıtmada çok başarılıdır. Biz de bu çarpık gerçekliğe inanmayı seçeriz. Halbuki anlattığı birçok şey sadece ama sadece olasılıklar ve varsayımlardan oluşmaktadır. Böyle zamanlarda bunların gerçek olmadığını bilmeliyiz. Tüm olumsuz düşünceleri silip atmak bir anda mümkün olmasa da en azından onu tanımak önemlidir. Böylece zihnimizi dinlememeyi öğrenir ve huzurumuzu geri alabiliriz.
Geçmişte yaşanan olumsuz olaylar, hatalar, kötülükler, karmalar negatif enerji birikimine yol açarken yine geçmişte yaşanan olumlu olaylar, iyilikler, fedakarlıklar, yapılmış doğru ve güzel hareketlerde karmada pozitif olumlu enerji birikiminin sağlaması durumudur. Ne ekerseniz onu bir biçimde biçiyorsunuz. Yani bir bakıma duygusal, akılsal ve ruhsal konularla ilgili kayıt altına alınan düşüncelerimiz ayrı dosyalarda tutuluyor. Tabii ki bütün bu varsayımlar kuantum yaklaşımını anlatabilmek için başvurulan örneklemelerdir. Bu anlatıma devam edersek bizi en çok ilgilen dosyalar ise karşılaştığımız olumsuz olayların kara kutumuz olan karmamızda nasıl not edildiği olacaktır. Şimdi biyoenerjimiz ile seans tadında meditasyon ile zihnimizi temizleyelim. Tekrar sakin ve derin nefesler alalım ve bedenimizin rahatlamasına izin verelim. Derin derin nefesler alalım. Derin derin nefeslerimizi bırakalım. Derin derin nefesler alalım. Derin derin nefesler bırakalım. Derin derin nefesler alalım. Derin derin nefesleri bırakalım. Zihnine düşünceler gelsin. Sessizce bu düşünceleri seyret. Zihnine ne tür düşünceler geldi? Bu düşüncelerden hangileri olumsuzdu? Belki aşk, ilişki, para, sağlık mevzularında zihninin konuşmalarını dinlemiş olabilirsin.
Belki de zihnin bambaşka bir konu gündeme getirmiş olabilir. Peki bu gelen düşüncelere nasıl tepki verdin? Onları seyrederken duygularından herhangi bir değişiklik oldu mu? Eğer düşünceler duygularımızla değişiyor ve sizin istemediğiniz yerlere sürüklüyorsa, onlardan daha farklı bir frekansla değiştirmeyi, dönüştürmeyi, geçmeyi deneyelim. Gelen hiçbir düşünceyi sahiplenmeden sanki seninle hiç alakası yokmuş gibi seyredelim. Evet, enerji benden çok güzel akıyor. Sanki bedeniniz gökyüzünüzdür ve düşünceler de havada süzülen bulutlar gibi içinizden geçiyor olarak düşünün. Sizlere değecek hiçbir yerleri yok. Sen şu an ulaşılmazsın. İstediğin zaman istediğin düşünceyi ele almak, ona sahip çıkmak senin elinde. Ama şu an bilinçli olarak hepsinden uzakta ve ötede olmayı seçiyorsun. Bu seçimi istediğin her an yapabilirsin. Olumsuz bir düşünceyi uzak tutmana bile gerek yok. Sadece geçip gitmesine izin vererek duruyorsun. Şimdi yeniden düşüncelerin gelmesine izin ver. Ama bu sefer olumsuz bir düşünce geldiğinde gökyüzü gibi olmayı dene. Sakin, sessiz ve dokunulmaz. Gelen düşüncelerin insafına kalmadan sakinliğini koruyabilirsin.
Zihnin kölesi olmana gerek yok. Sen sandığından daha güçlüsün. Olumsuz içsel konuşmaları istediğin anda kesebilirsin. Bunu öğrenmek belki biraz zamanını alabilir. En önemli adım bu içsel konuşmaları geldiklerinde tanıyabilmek ve ardından da hafifleyerek geçip gitmesine izin vermektir. Ellerimizin enerjisini hissedelim. Avuç içine odaklanalım. Bütün olumsuz duygu ve düşünceleri iptal edelim. Her nerede kendimize olumsuz duygu ve düşünceleri yüklediysek, her nerede acabalara düştüysek, her nerede şimdi neler olacak dediysek, bizim adımıza yapılan yanlışları zihnimiz kabul ettiyse, her nerede kendimizi olumsuzluklarla kitleyip acılar çektiysek, her nerede amalarda birçok negatif düşünceleri zihnimiz oluşturduysa, bunların hepsini iptal edelim mi? Edelim dediğinizi farz ediyorum ve hepsini oluşum anından önceki yaratım anına ve yaratım anında iptal ediyoruz. Harika bir şekilde zihnimiz dalga dalga bir temizlensin. Zihnimize şu anda enerji veriyorum. Alın çakramızdan, kayıtlarımızdan giriyor, giriyor, giriyor. İki kaşın ortasında enerjiyi rahat rahat hissedebilirsiniz. Lütfen avuç içine ve iki kaşın ortasına odaklanın. Harikasınız. Bir girdap gibi girdiğini, bütün olumsuz duygu ve düşünceleri temizlediğini, bütün olumsuz duygu ve düşüncelerin kelebeklerin kanatlarından teker teker uçarak sonsuzluğa gittiğini hayal edin. Her olumsuz duygu ve düşüncenizi bir kelebek alıp götürüyor.
Masmavi, çivit mavisi bir girdap alın çakranıza girsin. Mucize biyoenerji ile birlikte temizlensin, temizlensin, temizlensin. Zihnimiz şöyle bir rahatlasın. Harikasınız. Şimdi şu anda olmuş gibi olumlu düşünceleri söyleyerek pozitif olumlamalarımızı yapalım. Huzurlu ve sakinim. Sağlıklı ve güçlüyüm. Kendime güveniyorum. Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Harika insanları hayatıma çekiyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Ben ışık ve sevgiyle dolu bir varlığım. Kendi benliğimde, kendi zihnimde mutluyum. Negatif geçmişim artık benim üzerimde hiçbir etkisi ve gücü yok. Kendimi mucize ötesi hissediyorum. Sevgi almaya ve vermeye açığım. Asla yalnız değilim. Sevgi dolu, pozitif olan güzel insanları hayatıma çekiyorum. Hayallerimi gerçeğe dönüştürüyorum. Bu çalışmayı yirmi bir gün yaparsanız zihninizin temizliğine muhteşem katkı sağlarsınız.
Bu seansımızda ve meditasyonumuzda benimle birlikte sürekli bu pozitif biyoenerjiyi hissedecek ve arınacaksınız. Zihnimiz sakinleyecek, dinginleyecek ve olumsuz duygu ve düşünceleri yavaş yavaş bırakacak. Şimdi avuç içimize odaklanalım. Avuç içlerimize biyoenerjimiz aksın, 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 daha çok aksın. Frekansları videomuzda ben bırakıyorum. Her zaman aynı katkıyı alacaksınız. Beni dinleyen herkes aynı katkıyı alacak. Harikasınız. Avuç içinizde ısınma, yanma, karıncalanma, bir lastik var gibi, bir çekim var gibi, bir mıknatıs gibi, bir top var gibi, bir ağırlık, bir külçe var gibi değişik bir his hissedebilirsiniz. Harikasınız. Biraz daha, biraz daha aksın, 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 aksın. Avuçlarımızdaki mucize enerji bileklerimize, bileklerimizden dirseklerimize, dirseklerimizden omuz başlarına çıksın, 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 çıksın. Omuz başlarından gövdemize, göğüs bölümümüze inerek bütün vücudumuza yayılsın, yayılsın, yayılsın. Harikasınız. Zihnimizde hala kelebeklerimiz olumsuz duygu ve düşünceleri tek tek çıkararak kanatlarında uçup sonsuzluğa bırakıyorlar. Hala masmavi bir girdap alın çakramızı, zihnimizi temizliyor. Harikasınız. Biraz daha, biraz daha, biraz daha ilahi kaynaktan ve benden gelen enerjiye odaklı kalın. Aksın, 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 aksın.
İçinize ılık ılık akan bu pozitif enerjiyi hissedin. Zihniniz dalga dalga temizlensin, zihniniz, zihniniz, zihniniz temizlensin, temizlensin, temizlensin. Hissedin. Rahatlığı hissedin. Zihninizdeki boşluğu hissedin. İşte çıkan negatifler bir boşluk oluşturdu. Bu boşluklara pozitif olumlamalarımızı dolduralım. İçinizdeki bu olumlu, pozitif enerjiye sık sık kulak vermeli ve dinlemelisiniz. Daha güçlü ve daha iradeli olacaksınız. yirmi bir gün devam edin. Daha sağlıklı, daha mutlu ve daha tatmin edici bir hayat yaşayacaksınız. Şayet yirmi bir gün devam edip zihnimizi değiştirip, dönüştürüp negatifler yerine pozitif olumlamalarla doldurursak. Enerji benden yana hala mucize bir şekilde akıyor. Harikasınız. Şimdi burundan nefes alalım, ağızdan nefes verelim. Burundan nefes alalım, ağızdan nefes verelim. Burundan nefes alalım, ağızdan nefes verelim. Burundan al, ağızdan ver. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Burundan nefes al ve ağızdan nefes ver. Devam edelim. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Devam edelim. Ağızdan nefes.
Devam edelim. Burundan al, ağızdan ver. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Nefes almaya ve vermeye odağımızı bozmadan devam edelim. Şimdi yavaş yavaş bedeninizi fark etmeye başlayın. Kendinizi en hazır olduğunuz zaman yavaş yavaş kırpıştırarak gözlerinizi açın. İsterseniz zihninizin temizlenmesine devam edebilirsiniz.